Hop, dedikodunun göbeğine hoş geldiniz. Yepyeni bir konsepte başlıyoruz. Bil bakalım oynayacağız ama YouTuber ve Twitch yayıncılarıyla oynayacağız.
Evet.
Cantu var.
Oo hadi bakalım.
Bayağı değişik isimler görüyorum önümde.
Oha çok iyi lan.
24 tane.
Abi inanılmaz eğlenceli olacak.
Aşırı iyi format.
Dedikodunun dibine bugün burada vurulacak.
Hiç olmayacak adam aldın, dedikodu yapılacak.
<laughs> Bu arada
Gerçekten. <laughs> Ama gerçekten yani. Dedikodu deyince yani sosyal medya genel <laughs> çerçevesinde aklına gelen yani 3-4 isim falan olsun. Biri benim. Yapmıyoruz be dedikodu, yapıyor muyuz? Ay yapıyoruz ha, boş verin siz. <laughs> Bizi boş verin.
şunu söyleyeyim, biz bu konsepti direkt yurt dışından arakladık. Yabancı kanallar yapmış, biz de aynısını çöpürt diye gömdük.
Çok iyi. Bize ne? Çok iyi.
Abi bak, ben 2 gün sonra evleniyorum, balayına gideceğim, videom yok elimde.
Çok iyi fikir. Harika.
<laughs> Balayına gidebilmek için
Bu devam etsin.
Video stoklaman lazım değil mi?
içerik üretmem lazım. Ne yapayım? Ne yapayım? Ekmeğimizin peşindeyiz hepimiz. Şimdi önümüzde Twitch yayıncıları
Bilgi alışverişi yapıyoruz evet. Gerçekten varız. Hakikaten şurada ay bir şey söyleyeceğim bu arada Orkun şoplu fotoğrafımı mı koymuş? <laughs> Orkun Beyciğim. Bakayım. Yok bu şopsuz hali. Tamam bu şopsuz ama bu fotoğraf çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu fotoğraf aşırı aşırı. Kimler var efendim? Annos, Meryem Can, Deli Mine, Duygu Özaslan, Enes Batur, Mia Fitz, Elanur, Fırat Albayram, Ceyda Kasabalı, Orkun Işıtmak, Murat abi GF. Tanımıyorum. Çok özür diliyorum. Betül Hanım var. Ferit var. Mesut Can Tomay, Anna Deniz Şaylan, Alper Rende, Rainman, Danla Bilic. Köşede kalan Betül Çakmak. Tamamdır. Tamamdır efendim. Betül Çakmak öğrenmiş olduk. Kim şu köşedeki? Ali Biçim. Ha Ali Biçim. Berkcan Güven olabilir mi? Çünkü uzaktan ona benzetiyorum. Kendi müzisyen Jahrein Evren Pqueen. Adınızın sonunda iki N olmazsa tutunamayacağınız <laughs> tek platform demiş. Böyle saçma bir şey getiriyor değil mi kendi kendine? <laughs> Saçma sapan bir kural. Okey hadi bakalım.
ve YouTuber'ların olduğu bir bakalım kim board'u var. Cantu bir kişi seçecek, ben bir kişi seçeceğim. Birbirimizin seçtiği kişileri evet hayır soruları sorarak bulmaya çalışacağız. Ama böyle çok kolay soru sorulursa geçerli olmayacak. İşte kadın mı erkek mi, gözlüklü mü?
Evet, fiziksel şeyler falan.
Aynen, fiziksel şeylere girmeden daha içerik üzerinden, daha dedikodu üzerinden gidip gömüp geçireceğiz.
Eyvah eyvah. Hadi başlayalım o zaman.
3 oyun oynayacağız. 3 oyunda ikisini alan kazanacak, sürpriz bir cezamız var.
Sürpriz ceza var.
Evet.
Bunlardan yemin ediyorum burada şu an haberim oluyor video çekim esnasında. Yani yapacak bir şey, acı değil değil mi?
<laughs> <laughs> En son bütün ev hastanelik oldukları için.
Evet.
Değil, acı değil. İstersen acı verelim.
Sen başla,
Yeni
Hastanelik mi oldu lan?
yok ben yemin ettim ömür boyu bir tane bunu içmemeye.
acılarımız geldi. Valla. <laughs> Başlıyorum. Farklı renklerle
Ramazan hayırlı tezkereler. Kusura bakmayın durdurdum ama chatimizde askerimiz varmış. Ramazan 3 hayırlı tezkereler. Sağ salim git dön inşallah.
gökkuşağı videosu çekiyor mu?
Hayır.
Hayır mı? Peki buyurun.
Yurt dışına içerik çalıyor mu?
<laughs> Ne münasebet ya?
<laughs> Olmaz
Kaldırır mısın Orkun Bey? Lütfen. <laughs> Şurada biri var. Onu lütfen kaldırır mısınız Orkun Bey? Ne demek çaldık? Hiç de çalmadım. Oyun oynuyorum. <laughs>
oğlum bu. Böyle bir soru yok. Hepsi. Hepimiz çalıyoruz. Ben de varım burada. Ben de çalıyorum.
Biz yayıncılar olarak çalamıyoruz malum.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Başka bir şey sor. Başka bir şey.
<laughs> Şarkı yaptı mı?
Yapamıyoruz yani.
<laughs> Ya başka bir şey
Ya
Bak gene bir tek ben
sor.
toplu elemeye çalışıyorum işte, ne
kalmışım. Benim
<laughs> Allah
yapayım?
şarkım da var.
Allah. Toplu elemek yok. Tek tek. Tek tek.
Ona hiç bok gönderildi mi?
Hayır. Linç yedi mi desem hepimiz linç yedik.
Çok iyi.
Linç yemeyen var mı burada?
Bakıyorum şöyle.
Yok.
Yok gibi, herkes birer tane yemiştir
Evet.
Hepimiz yedik.
<laughs> Herkes
yani.
Tabii bir tane yemişizdir hepimiz.
birer tane güzel lincini yemiş. Sen yedin mi lan? Sen yememiş olabilirsin.
Yedim ben.
Yedin mi sen de?
Ne linci yedim? Düşünüyorum, yemişimdir illa yani.
Yemiştir. Dünya Kupası mıydı? Ne deli mi ne sahaya atladı. Arada cantuğlara da olan oldu. Değil mi? Ha? Arkadaşınızı tutamadınız mı falan filan bilmem ne diye bayağı bir olay oldu. Yani koşan insanı da nasıl tutabilirsin? Hiçbir fikrim yok bu konuda.
Ters kelepçe bile yedim oğlum ben.
<laughs> O zaman şöyle yapalım. Hiç ama ondan da çok gider.
Şaka.
Hiç tutuklandı mı desem yine yarımız tutuklandık yani.
<laughs> Abi.
Peki koronayken evden çıkıp KYK yurduna kapatıldı mı?
Hayır.
Çok iyi.
Enes'i kapadım.
Allah Allah.
<laughs> Satranç gibi biraz böyle düşünmeli hamleler, evet.
Evet çok düşünmek gerekiyor yani. Milletvekilliği adaylığı var mı?
Yok. Bizim halis mulis yumurtamıza sunny side up dedi mi?
Hayır. Alakası yok.
Bu ne abi, bilmeyene de anlatma gibi bir şey.
Bir dakika, bu bir evet hayır sorusu değil.
Tamam, ıvış kelimesini kullanıyor mu?
Kullanıyor. <laughs> Ali biçim.
Aa, bu da
Yeah! Yeah, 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 yeah.
Oha lan çok çok bildin.
İyi bir oyuncuyum ben çünkü. Yenmeye geldim seni bugün buraya.
Ulan ben 3 kişi kapattım, tokatlandım, shit.
Bende Tuğkan vardı.
Tukan vardı sende.
Evet.
Tüh. Değiştirin ulan.
Ben şanslıyım ama 24 tane var değil mi?
1-0 tokatlanıyorum.
3. De bildim ya.
Vallahi 3. de bildim, bayağı şanslısın.
Ay çok sevindim.
Ulan ben sona kalırdım.
Nasıl oluyor abi bu?
Sen kazandın, sen sor.
Yani her oyunda yapıyor bir de.
Hep oyuna çalışıyor aklım toplam nasıl eleyebilirim diye de. Aptal taklidi yapıyor mu?
Beni kapat. <laughs> Aniden evet dese ve beni kapatsa ya. <laughs> Hayır evet deyip evet Pqueen deyip beni çekip alsa. Nasıl fikir abi? Aptal taklidi yapıyorum. Bu çok şey olur ama ya.
Ben işerim. <laughs> Çişimi yaparım. Yaparım ki beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz yani size öyle söyleyeyim.
Eskiden yapıyordu. Bence artık yapmıyor. Hayır diyorum.
Hayır diyorsun.
Kimi indireceksin?
Çok yanlış soru sormuşum.
<laughs> Evet. <laughs>
Başka bir şey mi sorsam?
Başka bir şey sorsana.
Yakın zamanda YouTuber'larla doğum gününü kutladı mı?
Yakın zamanda YouTuber'larla doğum günü kutladım bir
Bir hafta içinde diyelim.
Ben bunu bilemem mesela, mümkün değil.
hafta içinde. Hayır.
Tamam. Berkcan bayağı güzel parti vermiştir.
Gelinlik giyip linç yedi mi?
Gelinlikten niye linç yedi?
Ben miyim lan o?
Ya.
<laughs>
Abi bu nasıl bir soru nokta atışı ya? Böyle de kaybetmek istemiyordum ya.
Oha çok iyi. <laughs>
Tüh ya, bende de Enes vardı. Ne güzel gömecektim, geçirecektim.
Hayırlı olmuş.
Enes kusura bakma, sana gömemedim. Bir sonraki turda gömeceğim. <laughs> Kusura bakma ne olur. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Enes'le barışalım artık
Küsler mi? Niye küsler? Aa. Gelinlik giydiği için niye linç yedi? Ben onu asla... Aa, niye küstüler ki? Asla bilmiyorum sebebini. Videoda anlatıyorum. Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
bence. Biz Enes'le barışalım artık bence. Barışalım artık bence.
Aga! Yalan makinesini mi çalmış?
Niye? YouTube'da nasıl küslükler var? Anlatsana biraz.
Abi bizim küsme sebebimiz, ya benim yalan <laughs> dedektörcümü çaldı diye ben çok şey yaptım. Çok canım sıkıldı. Çok laf ettim.
He.
Dedektörcüye ettim.
Ya birini çalmak nasıl oluyor? Bu kişinin tercihi olmuyor mu mesela?
Hatırladım o dramayı, hatırladım.
Yalan dedektörcü bize ulaşmıştı. Benim elimde yalan dedektörü var, ne yapabiliriz diye. Biz de abi şöyle bir format bulduk. Yurt dışında yapılan işte yalan dedektörü formatı. Tamam, konukları alalım, bağlayalım bilmem ne. Biz adamla sözleşme imzaladık. Adam bizim her bölüme geldi. Her geldiği bölümden para aldı bizden. İşte ben sadece yol paramı alıyordum bilmem ne demiş. Enes'e gitti sonra, Enes'le video koymaya başladılar falan. Benim orada canım sıkıldı. Ondan beri aramız kötü.
Barışın ya, bence Twitch'teki gibi değil ama sizin kavgalarınız. O kadar böyle boğaz boğaza olmuyor yani.
Değil. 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 Niye yalan dedektörcümü çaldın Enes? Güzel içerik yapıyordum. Ulan 20 bölüm yapmıştım. Niye gitti sonra aynı içerik senin kanalında yayınlanmaya başladı? Bari bana sorsaydın öncesinde, bu arada onda da sıkıntı yoktu. Ben ona kuruldum. Tweet atıp işte yalan dedektörüne konuk alacağız, sorularınızı bekliyoruzu görünce ben çıldırdım.
Şu an herkesi bıraktı. Enes <laughs>
Sen bana, bizim aramız iyiydi o zaman. Sen bana söyleseydin zaten sıkıntı yoktu. Ulan adam geldi bana böyle bir şey yapmak istiyor. Yap
Enes Batur, senin bu adamı araman lazım artık. Enes Batur'un bu şahsı araması lazım. Orkun Işıtmak bildiğin içerlemiş bu arada. Üzülmüş bak. Bir şey söyleyeyim mi? Üzülmüş bildiğin. Çünkü bayağı böyle derinden anlatıyor.
da gitsin derdim yani.
Vay be, Orkun'un konuşması varmış yalnız, nasıl bir şişlik var mı?
Ya içerlemişim abi içi yani.
Dolmuş.
Ya içerlemişim abi içi yani.
Ve içi yanmış yani.
Yıllarca içerledim neyse. <clears throat> Ben de sonra işte sinirlendim, sen de biliyorsun. Şimdi abi şey yaptım. Gittim dünyanın bilmem neresinden yalan dedektörü aldım getirttim.
Amerika'dan falan eğitim aldım.
Sonra eğitimini aldım. Şu an yalan dedektörcü benim. Kamera falan da var böyle 3D kamera, yüz mimiklerini
Bak ama bir şöyle düşünelim. İyi olmuş. İyi olmuş. Yeni bir meziyet eklenmiş. Yeni yeni şeyler yapılmış. Mesela bana da çok hırslanıp da mesela işte format bulayım edeyim, şöyle yapayım böyle yapayım diye çok uğraşmıştım.
Bence birilerinin bir şeyleri böyle elinden alması, etmesi ya da bilinçli olarak böyle elinden alınacak noktaya getirmesi insanı daha da güçlendirir. Ben ne kadar güzel olmuş. Eğitim almış. Bence çok iyi. Çok da iyi değil ama <laughs> olsun.
de algılayabiliyoruz. Sensörlerden, nabzından vesaire her şeyinden yalan söylediğini algılayabiliyoruz.
Yapmasaymış keşke Enes Batur öyle bir şey yani.
Hatta onun ilk bölümünde Cantu ile yapmak istiyoruz.
Ya yapalım Twitch'te, sıkıntı yok.
Tamam, yapalım babuşum.
Aa, canlı yayında mı?
Biz Enes'le barışalım artık bence. Bir biriz şu an.
1-1 oldu.
Tamam peki soruyorum, ben soracağım sana ben kazandığım için. Komik mi diyeceğim, yine herkesi kapatacağız. <laughs> Bir kişi falan kalır yani.
Kim o senin için?
İlk kendimi kapatırım komik olmayan da. Komik. Fırat'la Ceyda komik. Ali ile Mesut komik.
Çok.
Fırat'la Ceyda iyi, Ali ile Mesut iyi. Murat komik.
Pqueen bayağı komik. Murat komik aynen.
Bir de bunu Twitter'a sormak lazım. Instagram'a, Twitter'a tabii ki de değil mi? Instagram'daki şu Twitch bir şeyleri paylaşan hesapların altına bak. Büyük çok komik. <laughs> Bir de onlara sormak lazım. Bu arada çok komiyim. O apayrı bir konu. <laughs> Burada aşırı komiyim de. Hadi neyse. Hadi neyse. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Ben gerçekten öyle olduğunu düşünmüyorum.
Yok o çok yine alan skill olacak o, yok onu atmıyorum.
Teşekkürler.
Evet.
Yayınlarında komik zoom in zoom out'lar yapıyorum böyle sürekli yüzüne.
<laughs> Az önce yapılması yani. Bir de ben bunu programla da yapmıyorum biliyorsunuz ki. Elime direkt kameramı alıp da.
Yayınlarında diyerek YouTuber'ları elemiş de oluyorsun. Var mı öyle şeyler Orkun'cum?
Hayır onu sayma yani şey içeriklerinde böyle sürekli böyle zoom in'ler zoom out'lar yok mu?
Yok.
Pqueen'i kapadım, ben çok seviyorum Pqueen'i. <laughs>
Aa, teşekkür ederim.
Tatlı yayıncı ya. Ben sana yapıştırayım bir tane, ne yapıştırabilirim?
Aa, teşekkür.
Peki
Öbü. Ay öleceğim tatlılıktan. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Sağ olun, var olun. Ben de özellikle sonradan görme serileri mükemmel. Çok teşekkür ediyorum. Can Tüyo da çok teşekkür ederim. Sağ olun. Utandım lan vallahi. Sağ olun.
insanlara doğruyu tam söylemeyip bak bu size zarar vermez, 15 dakika sonra etkisi geçiyor deyip evine barkına insanların girip sabahın köründe onları hastanelik eden biri mi?
Hayır. <laughs> Orkun Işıtmak değil.
Seni oradaki doktor tanıyor.
Kapandı galiba.
Acıbadem'deki çok YouTuber göndermişsin oraya yani.
Hastanedeki doktor değil mi? <laughs> Evet. Bir de şey bizim buradaki hastanede de artık benim yüzümden acile çok fazla insan gitti.
Çok utandım lan vallahi. <laughs> Teşekkür ederim yine de. Sağ olun.
Adama şey diyorum, Orkun Işıtmak paketi yapın. İşte serumu hazır, şeyi belli, Gaviscon'u belli, ilaçlar hazır falan.
Gaviscon. Biz sana çok sövdük, haberin olsun.
Çok haklısınız.
Orkun ağzımıza s**tin Orkun, yeter Orkun.
Diğer videoları da izledim ben başıma gelen hastane tecrübesinden sonra.
Ha benim geçen gün de kulağım çınlıyordu. Acaba o yüzden. Benim sürekli kulağım çınlıyor bu arada. Muhtemelen acıdan dolayı.
Çınlar çınlar Orkun sen. Tamam devam et, sor hadi sorunu.
Değil mi? Doğru. Tamam peki. BuzzFeed'den içerik çalıp yıllarca ekmeğini yedi mi?
Ben onu bilmiyorum bu arada.
Bayağı vardır herhalde alan burada ama.
Yine AOE mi deniyoruz?
Ama bir tanesi var böyle. BuzzFeed'in bir serisini çaldı.
Yok yok yok.
Değil mi?
Değil.
Orkun Işıtmak kapandı yine. <laughs> Sonradan görme BuzzFeed'den arak yani. Worth it.
Aa cidden mi?
Güzel ama güzel seri ya.
Benim de hoşuma gidiyor. Ben
10 numara seri. <laughs> Bak çaldı arakladı demeyelim de yerelleştirdi diyelim.
şu an BuzzFeed'den daha fazla video yaptığımız için benim içim daha rahat. Yani şu an benimle daha çok özdeşleşti seri. O kadar çaldım ki artık benim oldu yani.
Hiç sinirlenmedim mesela insanlar sana içerik çalıyor dediğinde.
Üzüldüm. Yani evet, içerik çaldığımız noktalar oluyor ama hiç böyle yapılmamış şeyler yaptığımız da oluyor. Yani mesela ben 30 günde vücut yaptım. Buranın yarısı sonra 30 günde vücut yaptı. Bak bana mesela burada isim vermeyerek söylüyorum. En az 3 kişi, Preston diye bir kanal var yurt dışında. A4 var. Abi şey yapıyor.
Daha da onu biliyorum.
İçeriği çalmayı geçtim. İçeriği hepimiz alıyoruz. Değiştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Abi herifler birebir kapak fotoğrafını alıyor. Üstüne Photoshop'la kendi kafasını koyuyor.
Onu
Adamın
<coughs> Kim çalıyor abi? Ben hiçbir bok anlamadım. <laughs> O kadar izlemiyorum ki. Ya benim için ben mesela bu böyle falan kapağı olan videoları izlemiyorum ama ne yazık ki benim kapaklarım da buna çok yakın yani. O yüzden kendimi de hiç izlemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama yani biz içinde oyun oynuyoruz mesela. Ha, oha birisi direkt video adıyla beraber vermiş. Anladım anladım tamam. Tamam anladım. Bir de neydi? A4 müydü? Preston A4. Abi A4 Türkçe bile değil. <laughs> Yani.
Yok.
Hangimiz daha kel challenge? Peki. Rusça gibi duruyor efendim.
onları gördüm.
Kapak fotoğrafı ve onar tane videoları var. En az onar tane böyle direkt kapak fotoğrafını çalınıp kendi kafalarını koydukları var. Şimdi isimlerini vermeyeceğim ama.
Yani sen ilham alıyorsun, onlar birebir mi çalıyor diyorsun.
Evet. Tamam peki. Ben mi soruyorum?
Sor.
Sana kim geldi acaba? Sen de kim olabilir?
Zor ya.
Zor diyorsun. Küfür ediyor mu videolarında?
Oh, tam bunu söyleyecektim ben de var ya.
Aa beni kapatamaz kimse o
Hayır.
Etmiyor.
zaman.
Ali gitti.
Oha ben...
Eder tabii canım, bizim Twitch'te
Mesut ediyor. Tuğkan gitti. Murat gitti. Ela da ediyor. Ela da gitti. Gözde de ediyor.
eder.
Gözde de gitti.
Gözde güzel küfreder.
Enes kaldı, Duygu kaldı, Abdü kaldı, Meryem kaldı, sen kaldın.
Evet, bayağı güzel ultiydi. Şimdi sıra bende.
Güzel, yapıştır. Bir ulti de senden bekliyoruz.
Ben de atıyorum hazırsan bir tane ulti. Bu kişinin şarkısı var mı?
Yok.
Yok. Berkcan gitti, Ali Biçim gitti. Ferit'in yok şarkısı diye biliyorum. Mia'nın da yok, Kemal'in de yok, Tuğkan'ın da yok. Ne biçim soru sormuşum ben?
Biz olsak mesela.
Kimseyi eleyemedim ya.
<laughs>
Alper yaptı mı hiç?
Bizim de kapanmamız lazım.
Alper'im var.
Enes'in de var.
Var.
Danla'nın yok. Yusuf'un var.
Var.
Mesut'un da vardır bir şeyleri.
Vardır.
Ha ben az önce Cantu'nun tahtasında da mı kapandım? Okey.
Abdü'nün var mı?
Var, aynen.
Ben gittim değil mi çoktan?
Elanur
Var.
Doğru.
zaten. Murat yaptım sen iyi bilirsin.
Ve ikisinde de gittim, tamam.
Yok. Güzel, sen de bayağı eledin ama ya.
Evet, yaklaştık diyelim.
Güzel. Soruyorum. Senin hiç bu kişiden dolayı başına bir şey geldi mi?
Yok. Kimi kapattın? Abdü'yü mü?
Abdü'yü kapat. <laughs> Peki, buyurun. Hocam bu arada alan alıyor, haberin olsun. Cezada sürpriz olduğu için biraz korkmanı bekliyorum.
Peki pardon, ben kazanırsam sana mı giriyor o ceza?
Evet.
Sürprizi sen hazırladın ama.
Evet.
Bir dahakine bizim evde çekeceğiz videoları, öyle söyleyeyim ben sana.
Tamam.
Uzun saçlı mı?
Olmaz, fiziksel.
Tamam. Çok karizma bir adam mı bu?
Hayır.
Tuğkan gitti. Kendim de eliyorum. <laughs>
<laughs> Hayır hayır, sen
Mesela ben olsam hala daha ayaktaydım yani. Ya mesela baba hala daha... Oğlum bir şey söyleyeyim. Şurada ben varım. Şu ben değil miyim? Değil mi? Bu benim. Şarkım var ki benim. Bayağı yüksek prodüksiyonlu. İnanamıyorum abi. Bayağı yüksek prodüksiyonlu. Aşırı yüksek prodüksiyonlu hem de. Şarkımız var ya. Emek kokan. Asla sözü ve müziği 30 dakika içerisinde bulunup edilip üzerine yazılıp 15 dakikada da klibi çekilen bir şarkı değil. Y 2018 2018 yani. Aha. Şarkı yaptım beat'in üstüne, kazan dibine gider yemeğin üstüne. Hava çok güzel bugün gezmeye Var kardeşim prodüksiyon <laughs> desem var bak.
Mi gitsem? Var evde beni sor.
Bak çorap <laughs> çorap desen yok. Çorap da ama yani bu klip için var ya. Bak altında da zaten üstüne 5 yıldır çalıştığım ilk single çalışmam. 5 sene yani. 5 sene biz bu şarkı ve klip üzerinde çalıştık. 2 nokta gerçekten 2 nokta yani 2.148.288 insan.
149 bini de beğenmiş yani bu videoyu. Tekrardan söylüyorum, bu videonun bu kadar izleneceğini bilsem 10 Aralık 2018'de çekildi bu video. Yemin ediyorum ki bilsem altıma en kötü bir çorap giyerdim. Tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum.
Kal. Sen kal.
Murat da kalır. Ben de <laughs> beraber burada.
<laughs> Fırat da git. Peki. Bence sende Danla var.
Hayır. Hakkını kullandım bu arada böyle bir şey yaptığım için.
Öyle mi oluyor?
Tabii canım, nokta atışı.
Aa tamam.
Ne? Çok merak ediyorum. Söyleyemez misin şeyi?
Tamam. Neyi?
Cezayı. Belki ona göre daha ciddiye alıp uzun süre oynayacağım.
Tamam. Seninle daha önce Half-Life videosunda konuşmuştuk ya. Birbirimizin portresini çekimde arka plana löps kocaman koyacağız.
Aa, seninle Half-Life videosu çekti mi desem de çok
Olur. Hayvani portre diyorsun.
Evet.
ayırt edici bence.
<laughs> Senin her yayınında arkada ben böyle sana bakıyor olacağım. Benim de her videomda arkada sen böyle bana bakıyor olacaksın.
Eyvah eyvah. Hadi bakalım.
Biz böyle Trabzon'a şehir dışına gittiğimizde de onu yanımızda götürürüz. Böyle <laughs> video çalıştım.
Güzel olur. Of. Swipe up atıp kozmetikler üzerinden çok para kazanıyor mu bu kişi?
Aa, arkada öyle ki.
Hayır.
Damla, Duygu, Meryem. Devam.
Peki. Sevgilisi var mı?
Zaman zaman değişir böyle şeyler. Nereden bilelim?
O zaman Alper, Betül gitti.
Zaman zaman mı?
Senin var, sen gittin. Ceyda, Fırat gitti.
Oo, güzel soruymuş.
Kardeşim keyfi keder ya.
Duygu'nun da var, Duygu da gitti. Tamam, 4 kişi kaldı. Dıdıf duf dıdıf duf.
Ben Orkun Işıtmam. Soruyu kopyalıyorum. Ben de soracağım çünkü bayağı eleyici olacak benim için de. Var mı bunda arkadaşların sevgilileri?
Var.
Shit.
<laughs> Ne oldu, sevgililer mi kaldı?
Şimdi evet. Tık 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 fıt fık fık.
Güzel bir post 42 esprisi bu arada. Günün sonunda bana geçirilmiş olsa da çok beğendiğim bir espri.
Ben Orkun Işıtmak. Her şeyi kopyalama gücüne sahibim.
Bu soruyu kim önerdi bana ya?
<laughs> Sen kendin kopyaladın abi, ne yapayım?
Başka bir şey sorsam mı daha çekişmeli gitsin diye?
Hayır. Yakınız zaten. Sende kaç var? 3, 6, 7 var. Bende 4 var. Peki vücut yaptı mı?
Evet.
Yaptı.
Sıra bende.
Evet, buyurun. Bende 2 tane kaldı, Cantu'da 7 var. Öyle bir ulti atman lazım ki Cantu.
Şey soruluyor mu?
Kilit soruya ihtiyacım var.
YouTuber mı?
İçeriklerinde küfrediyor mu?
Evet. Kapat dedik. Neyi kapatıyor?
Ceyda gider, Betül gider. Herkes küfür var. Bütün Twitch kaldı.
<laughs>
Allah kahretsin ya.
Bir dakika.
Peki dur bende.
Herkes küfür var. Bütün Twitch kaldı. Allah.
Kapat dedik. Neyi kapatıyor?
Ceyda gider, Betül gider. Herkes küfür var. Bütün Twitch kaldı.
Hocam ben etmiyorum.
Allah kahretsin ya.
Beni indirir misiniz buradan?
Peki dur bende. Ben diyorum ki Enes.
Enes diyorsun.
Hayır Enes demiyorum.
Enes dedin.
Hayır Enes diyorsun.
Enes işimi tahmin etti. Ele
Nerede görüldü benim küfür ettiğim? Nerede? Nerede? Aa tamam, boş ver.
bakalım Enes'i oradan. Şimdi sıra bende.
Tam Renner olduğunu biliyoruz ama bir turum daha var.
Tamam, ne?
%20 kazanma ihtimalim var.
Etmiş olabilir.
Hayır şu an şey 5'te 1'ini
Söyleyeceğim
Ama bak
atacaksın aynen söyle.
direkt ben sana. Evet, %20 işte.
yerinde.
Ha %20 evet doğru.
Yerinde şeklinde düzeltelim onu.
%50 anladım ben. Ulan 5'te 1 tutarsan var ya kavga edeceğiz Cantu. Tek atamazsın ya. 5'te 1 tek atıyorsa zaten bundaki şans.
Ünlüdür şansım ama bilmiyorum bu sefer ne olacak. Ben şöyle isimleri
Söyle ölen.
Ben tahmin ediyorum.
gözlerinden anlayacağım şimdi. Kendi müzisyen.
Vıtıcın, Pqueen, Jahrein, Unlost.
Ben de Kemal diye düşündüm. Ben Kemal diye düşündüm.
Tamam, Unlost'ta göz bebeklerim büyüdü. Unlost diyorum ben. Gerçekten bildin mi?
Ben Kemal diyorum.
Yok, değiştireceğim ya.
Hayır dedin artık. Dedin, az önce bana da kitlettin. Ben de aynı şeyi yaptım. Yüzüne baktım. Rain Man diyecektim. Bana kitlettirdin az önce.
Bir dakika ama resmi olarak söylemedim ki.
Ne demek lan resmi olarak söylemek?
Unlost diyebilir miyim ya gibi bir şey yaptım
<laughs> Oo, mızıtma demek. Oo, demek mızıtma ha? Öyle demedim ki. Öyle mi dedim? Demedim ki. Sorayım mı dedim? <laughs> Sorayım mı dedim?
orada.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu az önce benimkini kabul etmedi.
Ben olsam ben de aynı böyle yapardım.
Ben bunu asla kabul etmem.
Bence Kemal.
Tamam, taş kağıt makas yapalım o zaman.
Net Kemal.
Niye?
Bir şans daha ver be Orkun.
Ama bir anlat.
%20, %25 zaten bilemeyeceğim.
Hadi tamam ya. Hadi.
Ama geçerli olur bak, vermiş olduğun şans artık.
Tamam lan yapıştır, nasıl bilemeyeceksin. Öyle yüze müze bakma yok, sorma yok. Söyle bir şey direkt. İlk söylediğini sayarım.
Tamam. Jahrein. Bilirsen ben kazandım.
Jahrein cevabı.
Kemal'di.
Değil.
Yapma be.
Değil. Değil. Ben Rain Man diyorum.
Kemal'di.
Çıkar Rain Man'ı oradan. Kimdi? Hadi bir daha tahmin et. Hadi geliyor, tahmin et.
Kendim üstten %100.
Hayır. Onu da kapat.
Pqueen o zaman.
Hadi söyle.
Pqueen.
Aa, beni mi
Evet.
Ya Allah
<laughs>
seçmiş?
kahretsin ya.
Beni mi seçmiş? Ya çok doğru bir seçim. <laughs> Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Bak o board'daki, yani toplamda o board'daki böyle en az dikkat çekici özelliklere sahip olan insan benim. Mesela kimisi gerçekten çok komik ya da çok başka başka şey. Ben aşırı sıradan kalıyorum o board'un içerisinde. O yüzden mesela bence benim bulunmam daha zordu. Beni seçmiş. Teşekkür ederim Orkun Bey. Ben olsam ben sizi seçmezdim. Çünkü siz çok göze batıyorsunuz. <laughs> Hemen bulurlardı seni. Sen çok göze batıyorsun. Ben o yüzden seni seçmezdim. <laughs> Hemen bulurlardı ki. Hemen bulurlardı.
Tebrikler.
Kaç oldu? 2-1 ben kazandım.
2-1. Tebrik ederim. Ne geliyor?
Ne geliyor? Benim portrem abi. Şu arkanda görmüş olduğun boyutta bastırıyoruz. Çerçeveletiyoruz. Sen bütün yayınlarda arkada ben sana bakıyorum. Hatta fotoğraf da şeyin...
Bir hafta mı ne kadar mesela? Orkun Işıtmak fanı gibi gözükeceğim.
Oo, çok iyi.
Konuşamadım bile. Dilim dönmüyor.
<laughs> Dur getiriyorum.
Ben kaybetsem bir şey söyleyeyim mi? Ben bedavada asardım mesela arkaya, yemin ederim. <laughs> Çok iyi değil mi? Mesela şey var ya, öyle Überküloz'un kendisi var böyle kartondan. Şeyi çok istiyorum mesela, kartondan kendi birebir benim boyumda bir şey yaptırıp arkaya koymayı çok istiyorum. Bayağı istiyorum hem de.
Cezayı getiriyorum. Bunun üstünde benim harika fotoğrafım.
Kaç gün?
Çok iyi abi.
Kaç gün? Bir ay.
Hele ki böyle bir fotoğraf.
Bir ay mı?
Evet.
Bir hafta olsa yayın açmayacaktım bir haftada. <laughs> Peki, yapacak bir şey yok.
<laughs> O yüzden bir ay işte.
Koyarız, acıdan iyidir ya.
Bence çok iyi.
Bir ay olduğunda şimdi öğreniyorum. Cezayı kaybettikten sonra bu arada.
Hayır lan, yarısında söyledik ya.
Ha, yarısını söylendi mi? Ama çok eğlenceliymiş. Ben bunları götürüyorum giderken.
Bence de çok eğlenceli bu.
Twitch'te oynarız biz bunu.
Değil mi? Bayağı keyifli ya.
Bayağı eğlendim vallahi ya.
Vereyim bunu sana. Ben bir ay yokum nasılsa. Serinin adına tam şu an karar verdik. Göm bakalım oldu. Göm bakalımın da ilk bölümünün burada sonuna geldik. Cantu abone değilseniz şuradan bir yerden abone olun.
Bence çok iyiydi vallahi.
Cantu'nun yayınlarını da izleyin çünkü arkada beni de
Ben Hala aboneyim bu arada. Ama vallahi sonra çok bildirim geliyor o yüzden. Bunun başka bir sebebi yok.
Göreceksiniz. Bundan sonra Cantu bir ay boyunca bütün yayınlarında konuk ben varım.
Her geldiğimde başıma bir şey geliyor. Ben bir dahakine Orkun alacağım. Kötü şeyler yapacağım ona yani bizim evde.
Ay. Zaten 455 bin izlenmiş efendim ama eğer gitmek isterseniz.
Ya ben de sizde çark çevirdim, bir 3090 çıksın diye bekledim. Ne çıktı? Sakız mı çıktı? Saçma bir şey çıktı.
Sakız yok benim çarkımda.
Mousepad çıktı ya. Sakız işte yani. <laughs> Mousepad yani.
380 lira mouse şey.
Ne?
Öyle biz kaliteli gaming bu nasıl çıkıyor?
Ne? 380 liraya mousepad mi olur lan? Bir
Benim mousepad'im de bağlanmış. Geçen gün bir baktım. <clears throat> Geçen gün bir baktım da.